Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Scrap Mechanic ve yanımda Easter Gamers T V'den Mete var.
Evet.
Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Valla yeni bir oyun. Oldukça da heyecanlıyım. Grafikleriyle özellikle Steam'de gördüğümde çok hoşuma gitmişti.
Aynen, aynen.
İçine bir de e, Besiege diye bir oyun vardı. Böyle yine kendin e, savaş aletlerini yapabildiğin. E, ona benzer mekanikleri olup da böyle araçlar, motorlar, uçaklar, hatta yürüyen evler, yürüyen uçaklar inşa edebildiğin bir oyun olunca ilgimizi çekti ve biz de sizlere sunmak için Selim abiyle kolları sıvadık.
Evet. Evet.
Hadi bakalım abi.
Hem de multiplayer bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Ee, Scrap Mechanic oyunumuzun ismi dediğim gibi ve bu bölümde ilkel bir araç tamir edeceğiz.
Aynen öyle.
Ancak beğenirseniz yürüyen uçak yapacağız.
Yürüyen uçağa kadar gideceğiz.
<laughs> Aynen.
Aynen, yürüyen uçağa kadar gideceğiz.
Yani baya baya bir şekil olaylara gireceğiz arkadaşlar. Oyunun grafikleri çok güzel. Oynanışı harika.
Kesinlikle.
Kesinlikle yani şu an e, biz Mete ile biraz oynadık. Kesinlikle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi beğenirseniz mini bir seri yapacağız sizlere.
Yani aynen öyle. Ve şöyle bir şey var oyunun abi.
Hı.
Hani uğraşıyorsun ya, ulan şuraya şunu taksam, böyle bir şey yapsam falan filan derken hakikaten saat geçiyor yani.
Aynen. Aynen kesinlikle.
Bir bakıyorsun bir iki saat oynamışsın. Öyle bir durumu var oyunun.
Evet.
Neyse. Biz en ilkel aracı yaparak başlayalım. İlkelden en iyiye doğru gidelim bu olabilirse, eğer arkadaşlar severse.
Yani ilkel diyoruz ama yani e, bayağı detaylı bir oyun aslında arkadaşlar.
Hı Tabii tabii. Biz sadece temel mantığı göstereceğiz.
Aynen.
Severseniz uçağa kadar gitmeye çalışacağız mini serimizde.
<laughs> Aynen.
Abi ben müsaadenle Bismillah diyerek ilk adımı attım. Hadi bakalım. Şimdi bu lift abi, bunu böyle şöyle kaldıracağız, indireceğiz.
Abi bu nedir? Lift. Aynen. Okey. Oo, şekilmiş.
Tamam mı?
Abi o zaman şöyle bir şey yapayım ben.
Böyle. Sen bize bir aile boyu yap bakayım.
Şuradan. Abi sülale boyu yapacağım ben.
Aile boyu.
<laughs> Abi tahtadan daha sıcak görünüyor ya.
Oo, tahtadan yapıyoruz arabamızı. Güzel. Eyvallah. Hadi bakalım tahtadan yapalım.
Şimdi şuradan çekeceğim arkadaşlar.
Şu liftimiz ortada kalsın abi biraz. Köşeye gelmesin tam.
Aynen. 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 Bir saniye.
Bir yere koyacağız ya.
Bir saniye abi. Okey. Şimdi e, şunları bir şöyle alalım. Bu arada arkadaşlar hatırlarsanız Medieval Engineers diye bir oyun çekmiştim ben. O tarz bir oyun ama grafikleri gerçekten çok güzel görünüyor.
Hı hı.
Ve
Evet, çok tatlı ya. Böyle çizgi film de değil. Nasıl değişik bir grafik şeyi var. E, cel shade de değil de böyle bir hoş ya, göze hoş gelen bir yanı var.
aynen. Aynen. Aynen abi. Hop bir dakika oğlum, bir saniye.
Şimdi.
Dur, kaldırma abi onu. Kaldırma bir dakika.
Ha, abi sendeyim. Tamam.
Ee, şunu bir yerleştirelim. Böyle nasıl oldu abi boyut?
Sen de yerleştirdin şu an.
Sen şu an ne yerleştirdin?
Abi ucunu kapattım onun.
Ha, ucunu kapattın. Boy iyi abi.
Aynen.
Boy iyi. Yani bu giderse helal olsun diyeceğim.
Bence iyi. Aynen. Hadi bakalım.
Bakalım battal boy araba yapıyoruz. Hadi bakalım.
<laughs> Otobüs lan bu, araba da değil.
Bat Aynen, otobüs yapıyoruz. Hadi bakalım.
Aynen. Bu arada e, tekerlerin dönmesi için Meteciğim şu yukarı bakarsan bir şey yerleştiriyoruz.
Hı. Şu bearing değil mi abi? Bunlar diskler.
Aynen. Aynen bu diskler.
Hatta ben ona şöyle yapayım. Onların şuralarını kapatmamız gerek ki dönsün arabamız.
Aynen. Aynen kardeşim.
Bunları arka tekerleri yapmayacaksın abi. Arka tekere yaparsak gidemeyiz.
Aynen.
Araba yerinde döner. O yüzden ben onu kaldırıyorum müsaadenle.
Olur mu abi? Motoru bağlayacağım oraya.
Yok yok abi. Bak sen yap.
Ha şey için pardon. Tamam tamam yapmıyorduk. Doğru.
Bunlar hep teker için. Bunlar hep teker için.
Doğru. Doğru diyorsun. Tamam. Okey.
Biz Selim abiyle bir tane ufak bir araç yapmaya çalıştık.
<laughs>
Ee, yaptığımız araç sadece böyle aptal aptal dönmeye başladı. Yerinde dönmeye başladı.
Aynen.
Oradan bir deneyimimiz var.
Aynen abi.
Şimdi
Şimdi o zaman ben bunları kaldırayım ya. Bir saniye.
şöyle
Tamam okey. Sen tekerleri yerleştir kardeşim.
hop şöyle tekeri, ön tekerlerimizi yerleştirdim abi. Şöyle arkaya da hatta yerleştireyim.
Abi arkaya biraz büyük teker mi taksak? Hemen şöyle I'ya basarak arkadaşlar. Envanterimiz var burada görmüş olduğunuz gibi. Ve buraya ben büyük bir teker takayım ya.
Buraya okey olur. Şu bearingleri buraya takabiliriz abi.
Aynen. Aynen oraya takacağız abi.
Sadece alta takmayacağız. Yani
Tamam okey. Ha o zaten şey için ya. Direksiyon için taktık biz onu. Doğru.
aynen. Şimdi en cafcaflı yere geliyoruz bak.
Okey. <laughs>
Abi her arabanın bir koltuğu vardır.
Arkadaşlar. Aynen kesinlikle ve ama iki tane koyayım ben buna ya.
Yapıştır bakalım koltuğu.
Şöyle yapalım abi.
Ha, öyle mi diyorsun?
Aynen bir tane buraya.
Bir birini koy abi, bir dakika. Bir tane koy bir. Şunu biraz daha geri al.
Tamam.
Tamam mı? Bir birini bir yapalım yani. Birlik bir gidecek mi görelim.
Okey tamam. O zaman şöyle yapalım bir saniye.
Gidecek.
Şunu söktüm ben buradan abi.
Ortalarda bir yere getir abi.
O zaman şöyle ortalıyorum abi ben bunu.
Hı hı.
Tamam mı? Şuradan ortaladım.
Sen orta. Ben bir de ona motor takayım.
Abi sen ona bir tane dibine motor takabilirsin.
Hop bismillah.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ya?
Hoppa, ben buraya bir tane motor yerleştirdim.
Hemen şöyle bir oturalım bakalım. Hop.
Hoppa. Tabii şu an çalışmıyor.
Tak. Aynen.
Çalışmaz hocam. Şu an çalışmaz.
Aynen. Hemen şu aleti çıkartarak arkadaşlar bunları şöyle vızzt bağlayacağız abi.
Şimdi. Zzz.
Hoppa bağlandı değil mi?
Şu önleri bağladım abi. Bir, bir şey bakalım.
Aynen bir bakayım.
Şimdi hala gitmez. Çünkü altta lift var. Ama ben bu lifti çıkarttığım anda sen hareket etmeye başlayacaksın da ben bir şeye bakacağım.
Aynen öyle.
Bir saniye.
Yok abi. Bir saniye şöyle yapmamız lazım.
Tekerlerimizin yönleri
Hı hı. Tekerin yönlerini ayarla abi.
şöyle yapayım. Heh, tamam. Tamam, o öyle.
Aynen bu nasıl?
Tam o doğru.
Okey.
Bunlar tamam. Ne eksimiz kaldı? Var mı bir eksiğimiz?
Abi şu an Aküsü falan var mı? Baba akü yok.
Bu tamam, bu tamam. Ee,
Yani bir dakika, motoru bunlara bağlamayacak mıydık abi biz?
ha, bak şöyle bir şey yapacağız. Ha tamam, motor da bağlamışsın.
Okey tamam.
Tamam, şu an her şey tamam.
Aynen. Bir saniye, diğerini de bağlamam lazım. Okey.
Okey, atla bakalım abi.
Şimdi bir saniye, bunun dönüşü neresi abi? Aynen böyle olması lazım.
Abi bir de şöyle bir şey yapacağız. Dur dur dur. Bir de şöyle bir şey yapacağız.
Evet abi.
Arkadaşlar iyi bakın şimdi. Abi hazır mısın?
Abi ben hazırım.
Tamam hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırmasın.
Ver gazı. <laughs>
Lift'i çıkaracağım.
Çıkart abi. Taklaya geleceğiz. Abi yapıştır.
Abi.
Taklaya geleceğim. Lan taklaya geleceğim. Bu ne oğlum? Lan oğlum. Lan motor durmuyor. Motor durmuyor. Oğlum. <laughs>
Ya ne oldu taklacı? Ha?
Lan oğlum taklaya geleceğim.
Ya ne oldu?
Taklaya geleceğim. Dur dur dur. First person yapalım.
Al, al.
Lan oğlum. Şşt, alo.
Beni de al.
Lan. Lan oğlum. Ya Allah aşkına motoru son gaz açtın değil mi Mete?
Son gaz açtım.
Allah senin cezanı vermesin Mete. Oğlum bu nasıl bir iş ya?
Abi.
Lan oğlum uçuyorum. Aa! Abi taklaya geldim.
Dede nereye gittin dede?
Abi <laughs> dur oğlum geri gel. Geri gel. <laughs> Mete.
Neredesin? Bir dakika, ne tarafa gittin?
Mete uçuyorum oğlum. Abi taklaya geldim arkadaşlar.
Ya.
Tam anlamıyla taklaya geldik.
Allah derken bundan bahsediyordum. İnşallah uçurabilirim ha seni diye.
Ulan ya.
Utandırdı Rabbim sağ olsun.
Ulan ne adamsın be. <laughs>
Neredesin abi şimdi? Ne tarafa gittin?
Abi tepeden aşağı uçtum. Gel gel sol sol tarafından aşağı in. İn, yok yok aşağı in.
Soldan aç.
Geri gittin.
Şöyle mi ineyim?
Gel gel aşağı in abi. Sağına dön. Bak göreceksin beni.
Ha oradasın. Patladı mı araba? Ha orada yatıyor.
Abi patlamadı da taklaya geldi bu ya.
Tamam dur düzeltelim. Ona iki tane koltuk yapalım. Dur ikimiz birden binelim.
Aynen. <laughs>
<laughs> İkimiz birden binip ilerleyelim abi.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ama? Hemen şöyle ben size I'dan olayı da göstereyim arkadaşlar.
Bak.
Bayağı bir parçamız var. Hani yürüyen uçak diyoruz ya. Harbiden onu yapabiliriz yani.
Aynen öyle. Yani sırt çantamızda olabildiğince malzememiz var. Buradan istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz.
Aynen. Ve oyunu ben kesinlikle tavsiye ediyorum abi. Yani bu tarz bu tarz oyunlardan hoşlanıyorsanız.
Ya kesinlikle. Kesinlikle abi. Şimdi bunu nasıl düzeltiriz? Ee,
Ha, bunu nasıl düzeltiriz? Biraz sıkıntı değil mi?
dur bakalım. Ha lift lift liftle ya. Bir dakika dur.
Aynen.
Dur ben bir lift takayım bunun altına. Hah.
Tak bakayım abi. Oo, adamsın be.
Hoppa.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi bir tane de şuraya dikeyim. Ha birini dikince diğeri gidiyor mu?
Dur dur sen yap abi.
Bas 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 bas.
<laughs> Lan oğlum bir dakika dur.
İt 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 it.
Motoru kapatman lazım ama aracın dur. Abi bir dakika dur.
Ha motoru kapatalım değil mi?
Aynen.
Doğru. Dur.
Motoru kapat abi.
Allah bir dakika. Çok yanlış yere.
Lan oğlum. Lan oğlum. Taklaya gideceğiz.
Şöyle yapayım. Heh. Motoru kapat.
Aynen. Kapattın abi. <laughs> Şimdi sen bu <laughs> lifi kaldır, ortadan yap abi biraz.
Tamam mı? <laughs> Tipe bak.
Böyle hani ortaya yakın bir yerden olsun.
Tamam abi. Öyle yapayım.
Çünkü araç bayağı uzun ya.
Okey. Tamam tamam.
Düzelmiyor abi. Hop. Ver kızı.
Dur bakalım. Şöyle bir tırreksel bir hareket.
Yalnız benim kafa abi şeye girdi. Görüyor musun? <laughs> Lan çok keyifli bir oyunmuş ya.
Hop bak bir bak bir bak.
Hop.
Hoppa.
Evet.
Gördün mü?
Aa, bu daha basit lan. Aynen.
Bu daha basit. Şimdi kendime de yer yapacağım abi. Yanında senin.
Abi sen kendine yer yap. Ben buna jetmet ekleyeceğim ya.
Okey.
Şöyle yapsak. Bu arada jetpack'ler var arkadaşlar. Bu jetpack'lerle birlikte ya bu uçan uçak yapabiliriz yani. Yürüyen uçak değil de tam anlamıyla uçanlarından kaçanlarından yapabiliriz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Burada hemen bir tane tool dediğimiz olay var. Yani bu ne işe yarıyor? Bağlama arkadaşlar. Bu bağlamayı yapmazsak hiçbir şekilde çalışmaz.
Aynen öyle abi.
Yani şunu, şunları mesela atıyorum kokpite bağladım değil mi? Bakın şimdi hemen direkt çalıştı arkadaşlar.
Şimdi şöyle yapacağız abi.
Yalnız bu jetpack'lerin tek başına itme gücü yok. Ee, bu anladığım kadarıyla hava aracı yaptığımız zaman bunlar yön veriyor abi.
Büyük ihtimal sen daha bilgilisin hava araçlarında.
Havada. Aynen. Aynen abi.
Büyük ihtimal öyle, öyle bir işe yarayacak. Ben şimdi lifti kaldırdım. Tamam mı? Lifti kaldırdım.
Tamam, okey.
Abi hazır mısın?
Abi ben son gaz vereceğim ama bak. <laughs> Bu arada motorun gücünü ayarladım ben.
Ha son, aynen son gaz verme, vermen için bekliyorum.
Abi ver gözü, ver gözü, ver gözü.
Dede dede ne yaptın dede?
<laughs> Lan taklaya gireceğiz, taklaya gireceğiz.
Ne yapıyorsun? Lan lan lan.
Lan oğlum taklaya gireceğiz. Lan bu ne oğlum? Ah. Ah taklaya geldi.
Abi.
Dur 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 dur. Çıkacağım, çıkacağım buradan Mete.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Yalnız oğlum ön tekerler çok ufak kalmadı mı ha?
Aa bak şu tekerimiz yanlış dönüyor.
Of. Abi. <laughs> Abi ön tekerleri büyütüyoruz.
Dur ben
Hadi bakalım.
hem ön tekerleri büyütelim hem de ön teker yanlış tarafa dönüyor. Onu düzeltelim.
Aynen.
Dur.
O direction olayı değil mi?
Aynen. Şu olayı yapayım ben bir saniye müsaadenle.
Tamam. Okey. Sen onları değiştir abi. Ben de şöyle bir şey ekleyebileceksem onları ekleyeyim abicim. Evet arkadaşlar, buradan farklı materyaller ekleyip farklı şeyler, hatta lavabo bile ekleyebiliyoruz lan. Olaya bakar mısın?
Yani her şeyi ekleyebiliyoruz abi, her şeyi. Yani çok acayip bir oyun olmuş ya.
Ya bildiğin yürüyen ev bile yaparsın ya. Dur bakayım şöyle ekleyeyim. Bu ne oğlum? Ha, şeydi bu değil mi? Tamam. Güzel. Şimdi şöyle yapalım. Hmm, biraz süsleyeceğim abi ben aracı.
Bak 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 çılgın ya.
Görüyor musun? Görüyor musun? Bak abi artık ters dönmeyeceğiz.
Hı.
En azından boynumuzu kurtarırız <laughs> yani.
<laughs>
Ulan çok güzel olmuş ama oyun ya.
Aynen çok keyifli ya. Ben çok eğlendim. Dur bakalım. Sen kaça verdin gazı? Oo, gazı sona vermişsin.
Abi gazı sona verdim. Hatta ben bir motor daha eklemeyi düşünüyorum abi oraya. Bu arada aynen hem gazlı yani yakıtlı motor var hem de elektrikli motor var arkadaşlar.
Uçalım diyorsun yani. Şuraya da ekleyeyim mi? Aa, elektrikli de mi var? Bak ben ona dikkat etmedim.
Tabii canım aynen. Aynen. Abi bir ton motor ekledim ben şimdi oraya bak. Acaba bunları kaldıracak mı abi? Of be.
Of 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 ki ne of.
Oğlum nasıl bir şey oldu lan bu? Of be. Ulan oğlum.
Abi her şeyi anladım da ördek ne alaka ya?
<laughs> Ördeği de koydum abi oraya. Hop.
<laughs> Tamam süper. Ben bindim abi.
Tamam. Dur.
Dur lifti kaldırmamız lazım. Lifti kaldırayım.
Abi lifti kaldır.
Dur.
Ha bir dakika dur. Onlara ben yüzde yüz gaz vereceğim. Bir saniye. Hepsine. Hop. Aynen. Abi bir dakika ne diyor? Ee, this engine not connected anything. E, şeye bağladık biz onu aslında ama.
Neye bağlamadık?
Herhalde.
Dur bakayım. Hepsini neye bağladım?
Ha bir dakika dur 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 dur.
Şu motoru kaldırayım bu fazla.
Yok lan bir motor mu bağlayabiliyoruz? Olabilir ha.
Öyle mi oluyor? Bir dakika.
Ben ilk defa iki tane motor taktım da. Aynen. Muhtemelen öyle abi. Neyse abi atla.
Ha.
Ver gazı abi.
Hop.
Aa ön tekerleri büyütmemişsin Mete.
Yok büyütmeden ziyade şey oldu abi. Odur odur. Ben onun yönünü bir daha değiştireyim. Şöyle olacak büyük ihtimal ya. Dur bekle.
Yo tamam. Doğru yöne dönüyor abi.
Dur. Her şey doğru yöne dönüyor mu?
Yok. Ha bir dakika. Ee, soldaki tekerleği sağa çevirmen lazım.
Tamam şimdi.
Yok. Ha şimdi oldu.
Bekle dur.
Bir dakika. Evet. Evet abi tamam.
Tamam mı?
Tamam tamam. Yalnız ama onu abi o tekerler işlev görmüyor işte.
Tamam abi. Ha, o zaman şöyle yapacağız abi. Bir saniye.
Sen lifti tekrar tak abi ona.
Dur. Dur. Ha tamam şimdi gel. Şimdi gel.
Tekerleri büyüttün mü?
Yo teker büyümesi değil. Tam şu dönme olayını çözmeye çalışıyorum.
Abi dönme olayı düzelmişti gözünü seveyim ya. Tekrar bozdun.
Hayır bak sağ, sola çevirdiğimi sola dönmüyor mu? Sola çevir.
Hayır ben sağa çeviriyorum sola dönüyor klavyeden.
Tamam düzelteyim bekle.
Dur bir dakika dur dur dur.
Anam anam.
Dur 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 inme dur.
Lan. Lan.
<laughs> Abi dur.
Anam çıktı.
Neyse çektim buraya. O tekerleri büyütelim bir saniye abi.
Tamam. Tekerleri büyüt. Şuradaki diskler var ya, diskleri aynı yöne getirmemiz lazım. Yani biri sağa dönüyorken biri sola dönecek ki şey olsun.
Hmm, anladım. Anladım abi.
Koordineli olsun. Koy abi.
Yalnız sen buna bir lift koysana. Alta bir lift koy abi.
Bir saniye hemen.
Takamıyorum bunu. Biraz daha büyük lazım arkadaşlar.
Hop.
Ver gazı tamam. Çok güzel. Harikasın. Evet. Şunu bir sökelim şuradan.
Heh.
Okey abi, tamam.
Tamam mı?
Ah lan. Yalnız fizik olayı da çok güzel ha oyunun.
Ha, tamamdır. Aynen aynen. Fizik motoru güzel çalışıyor yani.
Yani muhteşem olmuş ya. Dur bakayım ya. Şimdi hazır mıyız abi? Abi bir dakika.
Şimdi o diskleri bir dakika düzeltmedim. Bir dakika diskleri düzelteyim abi. Şunu şöyle, şunu, şunu şöyle yaptım. Tamam. Evet abi sendeyiz.
Okey. Yok. Ee,
Bak sol yap sol.
abi lastiklerin arasının açık olması lazım. Lan ne oluyor?
Anam. Anam.
Lan oğlum bir dakika dur. Drift atıyoruz abi.
Anam. O abi.
Drift atıyoruz. Al kırdın kırdın. <laughs> Oğlum çok güzel ya. Dur bakayım, dur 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 dur. Abi geri gel geri gel geri gel. Ver gazı ver gazı.
Oğlum, araba geriye çok iyi gidiyordu. Öne gidemiyoruz.
Ha, öne niye gidemiyoruz biliyor musun?
Hı.
Şeylere çarpıyor abi. Gövdeye çarpıyor. Gövdeye çarpıyor Mete. Mete gövdeye çarpıyor.
Ha.
Aynen.
Ha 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 ha.
Abi ya da arka havalanıyor lan, bir saniye. Bizim bu şeyleri bir...
Jok şeyleri bir çıkartsana.
Aynen şunları bir sökelim abi. Hoppa tamam.
Ya, araba yapıyoruz, uçağa çevirmeye çalışıyoruz. Bizimki de iş.
<laughs> Aynen.
Sür bakayım.
Evet biraz daha iyi mi oldu? Yok lan yok. Taklaya geliyor. Dur.
Hadi. Ha belki şundan dolayı da olabilir.
Ver gazı. Neyden abi?
Bir dakika abi ben şunu da bir deneyeyim. Deneme yanılma dostlar. Deneme yanılma.
Aynen.
Bas bakayım. Bas.
Yok abi aynen. Dönüyor.
Dur. Dur. Anam. Bekle baba.
Abi yalnız var ya, harbiden sistemi oturtsak ki biz beğenirseniz biraz oynayacağız video harici.
Tabii tabii tabii.
Sistemi oturtup güzel yapılar yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu bir ilk izlenim videosu.
Dur bakayım.
Hani e, direkt bodozlama oyuna girdik işin açıkçası. Ve ilk yapımızı da yapmaya çalışıyoruz. Abi çok güzel be.
Yani ilk driftimizi yaptık. Abi bak etrafında bir drift at benim. Benim etrafımda bir drift at.
Aynen. Dı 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 dı. <laughs> Evet.
<laughs> Yalnız ilk şey çok iyiydi ya. Sana gazı verdin de uçtun gittin ya.
Aynen. Aynen ya. Ulan neydi be?
Abi kısaca oyun, mantık, olay bu.
Ön... Aynen. Aynen arkadaşlar. Oyun gayet güzel görünüyor. Özellikle mühendislik oyunlarından hoşlanıyorsanız ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Mete de çok beğendi.
Ben kesinlikle. Ya ben çok beğendim. Yani onu söyleyeyim.
Aynen.
Biz tabii şu an e, biraz trollemesine biraz da en ilkel aracı yapmaya çalıştık.
Aynen.
Yani neler neler yapıyor insanlar. E, sizler de eminim yapabilirsiniz.
Aynen.
Eğer bizden de böyle farklı araçlar görmek istiyorsanız desteklerinizi bekliyoruz.
Aynen. Kesinlikle arkadaşlar. Yorumlarda da e, bunu görmek isteriz. Hani devam edip etmeyeceğimizi bir mini seri olabilir arkadaşlar. Bu arada yorum kısmında Easter Gamers T V yani Mete'nin kanalını link olarak bırakacağım. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Güzel videoları var.
Abi,
E, o linkten Mete'nin kanalına göz atabilirsiniz arkadaşlar.
çok çok teşekkür ediyorum abi. E, Bu arada oyunun fiyatını söylemeyi unuttuk. Oyunu Steam üzerinden otuz otuz bir lira civarı bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Beta aşamasında zaten oyun.
Aynen. Aynen.
Full sürümünde çok çok daha iyi bir hale gelecektir. Ee, bunun dışında ben de yine altta bulunan yorumlar kısmında Selim abinin kanalının linkine, yani Oyun Portal YouTube kanalının linkini paylaşacağım. O linke tıklayarak Selim abinin kanalına destek olmayı ihmal etmeyin.
Teşekkür ederim Meteciğim.
Rica ederim abi, ne demek.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.